Temmuz ayı enflasyon verisi açıklandı ve beklendiği üzere aylık enflasyonda bir artış var. Çünkü biliyorsunuz Temmuz'da tam da maaş zamlarının ardından enerji fiyatlarına artış gelmişti. Akaryakıt zamları, ÖTV zammı. Dolayısıyla bu zaten beklenen bir yükselişti. TÜİK'e göre aylık %2 geldi enflasyon. ENAG'a göre ise daha fazla arttı. %3,75. Yıllıkta ise ENAG'a göre artış %65,13. TÜİK'e göre ise %33,52. İki kurum arasında yine büyük bir uçurum var. Tabii biz TÜİK'in enflasyonuyla devam edelim ayrıntılara bakmaya. Çünkü malum her şey maaş zamları, kira artışı TÜİK'in yani devletin kurumunun enflasyonuna göre belli oluyor. Şimdi alt kalemlere baktığımızda aylıkta özellikle içki ve tütün ürünlerindeki enflasyon dikkat çekici yükselmiş. Çünkü orada biliyorsunuz bir ÖTV artışı olmuştu Temmuz'da. Bunun yansımasını görüyoruz. Konut yine zaten zirvelerde, konut harcamalarındaki enflasyon. Yıllıkta da yine konut zirvelerde. Eğitim ama onun da üstünde. Eğitim enflasyonu yıllıkta zirveyi bırakmıyor. Gıda enflasyonu da dikkat çekici. Aylıkta gıda enflasyonu neredeyse hiç artmamış, sınırlı bir artış görünüyor. Bir önceki ay zaten eksi demişti TÜİK. Gıda fiyatlarının düştüğünü söylemişti. Bu ay Temmuz'da bir yatay seyir görüyoruz. Ama vatandaşa sorduğumuzda özellikle gıda fiyatlarında hiç de böyle hissetmiyor. Yani kağıt üstünde yapılan hesaplamalar vatandaşın hissettiğinden gerçekten farklı. Burada aylıkta özellikle giyim enflasyonu genel endeksi aşağı çekmiş görünüyor. Çünkü sezon sonu kampanyaları, indirimleri malum. Eksi enflasyon var giyimde. Eksi 5'in üzerinde bir enflasyon düşüşü var. Bu da genel endeksi düşürmüşe benziyor. Şimdi tabii kira artış oranı da belli oldu. Tam da Ağustos'ta sözleşme yenileyecek olanlar varsa onlar için önemliydi bu Temmuz ayı enflasyonu. Ağustos'ta yasal sınır %41,13 oldu.